Yeni konseptimize hoş geldiniz arkadaşlar. Artık bol bol görüşüyor olacağız. Daha yakın dirsek teması bir ilişkimiz olacak. Her gün yayınlayacağımız videolarla. Daha sık görüşeceğiz derken artık neredeyse her gün akşam böyle videolar çekeceğim size. Kısa tutacağım, 10 dakikadan az tutacağım, sıkılmadan izleyebilin diye ve gündemdeki haberlerle ilgili yorumlarımı size aktarmaya çalışacağım. Sadece gündemdeki haberlerle ilgili yorumlarımı değil, sağda solda dönen, biliyorsunuz özellikle Almanya'ya göç konusuyla ilgili çok fazla haber var. Bu gibi haberler çıktıkça sıcağı sıcağına o gün bununla ilgili fikirlerimi, yorumlarımı ve hatta gerçekleri size aktarıyor olacağım. Bunun haricinde burada Almanya'da yaşadığımız ve sizin ihtiyacınız olabilecek gündem konularını da ele alacağım. Örnek veriyorum, bir bankada yaşadığımız bir macerayı anlatacağım ki size bir örnek olsun. Böyle bir şey yaşarsanız ona göre gardınızı alın ya da mutfaksız evlerle ilgili yaşadığımız sorunu konuşacağız belki ya da gümrük kapılarındaki problemlerle ilgili şeyleri konuşacağız ya da tamamen Almanya'dan bağımsız gündemde olan bir konuyla ilgili yorumumuzu burada konuşuyor olacağız. Videolarımızın başlığı o günkü konuşacağımız konuların en ilginci, en ilgi çekeni olacak tabii ki ama sadece video başlığıyla ilgili videolar olmayacak. Bunu bu videoda söylemek isterim. O yüzden videoların hepsini sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok ihtiyacınız olabilecek bir bilgi ya da benim o konuyla ilgili yorumum videonun herhangi bir yerinde saklı olabilir arkadaşlar. O yüzden sadece videonun başlığındaki konuyu konuşmayacağız. 3-5 tane farklı konuyu konuşacağız. Haberleri yorumlayacağız. 10 dakika birlikte vakit geçiriyor olacağız her akşam. Bu konseptimizle ilgili bir isim öneriniz varsa onu da yorumlara bekliyorum. Biz bu konuda henüz bir karar vermedik. İlk videoyu böyle çekelim dedik ama önümüzdeki birkaç video sonunda bir karar vermeyi düşünüyoruz. Sizin de isim önerileriniz olursa konseptle ilgili olarak fikirlerinize açığız. Genellikle akşamları yayınlayacağız. 9'dan sonra yayınlayacağız. Hatta 9'dan sonra diye bir isim şu anda kulislerimizde <laughs> diyeyim, kulislerimiz var bir de. Dönüyor. Yani 9'dan sonra olabilir bu konseptin ismi. Çünkü her akşam 9'dan sonra böyle 10 dakika önemli konuları, bazen enteresan konuları ya da bazen sadece herhangi bir haberi yorumluyor olacağız. Evet, bugün başlayalım. Mesela nereden başlayabiliriz? Dünkü bir olaydan başlayabiliriz. Öncelikle dün Kim Milyoner Olmak İster diye bir yarışma vardı televizyonda. Ona denk geldim. Eli olmayan Rabia diye çok tatlı bir arkadaşımız vardı. Onu da tebrik ediyoruz tabii ki öyle bir başarı sergilediği için. Ancak işte programı izledik. Program bittikten sonra fark ettim ki kazandığı para 1 milyon TL 35 bin euro ediyor. Yani eskiden o yarışmayı kazanana bu parayla ne yapacaksın dediklerinde işte oraya araba alacağım, buraya ev alacağım, böyle eğitimimi tamamlayacağım, şöyle dünyayı gezeceğim, şunu yapacağımdı. Kaldı ki bir örnek var burada. 2019 yılında kazanan arkadaş 170 bin dolar olarak parasını almış. Maalesef şu anda yaklaşık 35 bin dolar, yaklaşık yani o kadar da değil.
35 bin dolar civarında bir para ediyor. Üzücü ve enteresan geldi bir anda fark edince. Çünkü yarışmanın heyecanına kapılıyorsunuz. Aa, alacak 1 milyonluk soru açıldı falan da yani Almanya'da bir araba parasından bahsediyoruz. Türkiye'de de artık çok büyük bir para değil tabii ki bu. O yüzden bu yarışma artık kim 10 milyon ister falan olmalı bence <laughs> diye düşünüyorum. Sizin yorumunuzu merak ediyorum. Gündemde Fas'taki deprem var. Fas'taki depremde özellikle Almanya'daki gündemden de size haberler seçmeye çalışıyorum ve gelişmeler seçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Almanya'daki gazeteleri de açtığınızda Fas'taki deprem konuşuluyor. Yaklaşık 2500 kişi şu anda hayatını kaybetmiş durumda. Bu tabii ki bize hemen neyi hatırlatıyor? Yakın zamanda yaşadığımız depremleri, bu depremden sonra olan ve olmayan şeyleri bize hatırlatıyor ve beklenen Büyük İstanbul depremini tabii ki hemen bize hatırlatıyor. Keşke 30 yıldır söylendiğinde bir şeyler yapılsaydı. Çok üzücü. Sanki birazcık geç kalınmış gibi bilim adamlarının söylemine göre. Ne yapılıyor bilmiyorum. Yani yapılıyor mu bir şeyler? Bunu biliyor musunuz? Bildiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Biz de öğrenmiş olalım ama sanki dışarıdan bakıldığında çok geç kalınmış. Küçük bir kentsel dönüşüm bazı yerlerde olmuş ama çok büyük bir kaos İstanbul'u, hatta Türkiye'yi bekliyor gibi duruyor. Bu çok üzücü, çok korkunç. Umuyoruz korkulan şeyler olmaz. Haberlere baktığımızda Fas depremi bana bunu hatırlatıyor. Şimdi konu tekrar Almanya olursa, kanalımızın genel konsepti Almanya'ya geri dönersek mavi kartla ilgili size çok enteresan birkaç bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz Almanya'ya girişlerde Easy Pass denilen Automatisierte Grenzkontrolle diye bir şey var. Otomasyonlu bu border kontrolleri, yani polisi görmeden geçtiğiniz yerler. Kartınızı ya da pasaportunuzu okutuyorsunuz. Kapı açılıyor. Sonra böyle fotoğrafınız şöyle duruyorsunuz. Çekiliyor ve geçiyorsunuz. Hiçbir polisle muhatap olmuyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Buralarda artık oturma izni olanlar da buralardan gidebiliyor. Aslında siz tablolara baktığınızda, tabelalara, tablo değil de tabelalara baktığınızda sadece EU citizens olarak görürsünüz. EU vatandaşları olarak görürsünüz ama aslında sadece vatandaşlar değil, AB vatandaşları değil, residence permit yani oturma izni olanlar da girebiliyor ama herkes değil. Evet, sınırsız oturma izni olanlar oradan girebiliyor ama mavi kartınız varsa siz de girebiliyorsunuz mesela. Siz de Easy Pass ile mavi kartla o kapıları açıp kontrolden geçebiliyorsunuz. Ama aile birleşimi yapan eşiniz, siz mavi kartlı olsanız da o kapıdan maalesef geçemiyor arkadaşlar. Bu da çok enteresan bir bilgi. Yaşanmışlıklar üzerine anlatılan bir bilgi. Bunu çok duyuyoruz. O yüzden paylaşmak istedik. Eğer çok aceleniz varsa, bir yere geç kaldıysanız ya da çok sıra varsa siz de Alman vatandaşlarının olduğu yerden mavi kartınızla geçiş yapabilirsiniz. Ama yanınızda eşiniz varsa o maalesef geçemez. Buna dikkat edin. Bir önemli husus daha söylemek istiyorum. Biliyorsunuz mavi kartların sınırsız oturuma geçiş süresi 33 ay ile 21 ay arasında değişiyor. Yani ya 33 ay ya 21 ay. B1 sertifikanız var ise 21 ayda sınırsız oturuma başvurma hakkını elde ediyorsunuz. Ancak bu eşiniz için geçerli değil. Eşinizin Almanya'da 5 yılı doldurması lazım. Siz mavi kartlısınız ve eşiniz mavi kartlı eşi olarak birçok avantajı kullanarak Almanya'ya gelebiliyor. Mesela dil sertifikası istenmeden gelebiliyor. Burada çalışma iznine sahip oluyor. Ama sizin gibi çok kısa sürede sınırsız oturuma geçme hakkını elde etmiyor. Şu anki yasalarla ilgili biliyorsunuz havada uçuşan bir göç yasası var. Onaylanmış bir göç yasası. Bununla ilgili gelişmeler oldukça tabii ki size hemen güncel bilgileri aktarıyor olacağım. Bunun haricinde videonun başlığında olan ve yine Türkiye'nin şu an birçok haber kanalında, birçok Instagram haber kanallarında, sayfalarında göreceğiniz bir haber var. O da Türkiye ile AB arasındaki Schengen Anlaşması olayı. İş adamlarına ve öğrencilere artık Schengen vizesi kolaylığı sağlanacağı söylüyor. Hemen haberleri açtığımda şunu görüyorum. Türkiye ile AB Schengen konusunda anlaştı. Öğrenci ve iş adamlarına kolaylık sağlanacak. Şimdi bu böyle bir haber sadece. Yıllardır bizim AB'ye gireceğiz, girdik, girmek üzereyiz, artık AB üyesiyiz falan haberleri gibi geliyor bana. Umarım öyle değildir. Çünkü gerçekten çok fazla şey var. Çoklu vize ve online başvuru sistemi planlanıyormuş. Bu problem böyle aşılmak isteniyormuş bu arada. Yani çoklu vize verilirse geçerlilik süresi içinde istenildiği kadar Schengen bölgesi ülkelerine gidilebiliyor. Ki zaten öyle veriyorlar, multiple giriş veriyorlar. Bazı kişilere tekli giriş veriyorlar diye belki böyle bir şey olabilir. Zaten son zamanda vize vermiyorlar biliyorsunuz. Yaklaşık %40 oranında Almanya vize reddi vermiş. Ama bir de şöyle bir açıklama yapıyorlar. En fazla vizeyi Türkiye'ye veriyoruz diyorlar. Sayı olarak Türkiye'ye veriyorlar aslında ama oran olarak en fazla reddi de sanki Türkiye'ye veriyorlarmış gibi biz burada çevremizdeki herkes red aldığı için böyle hissediyoruz. O yüzden bu haberlerle ilgili çok yakın tarihte bir ümidim yok. Umuyorum ki gerçekten bu kriz aşılır. Öğrencilere, çalışan olarak gideceklere daha fazla vize verilir ve daha hızlı vize verilir. Bu da çok önemli. Yakın zamanda aldığımız bir mail mesela. Bir yıldır iş sözleşmesiyle İDATA'dan Almanya vizesi için randevu sadece bekleyen bir kişinin mailiydi. 7 ay, 8 ay, 10 ay, 12 ay aile birleşimi bekleyenler var. Bir taraftan da bakıyorsunuz çok hızlı bir şekilde vize alanlar var. Tabii ki biz bunları sadece kendi bildiğimiz kadar, bize gelen bilgiler ışığında bu kadar kişi bekliyor, bu kadar kişi hızlı alıyor diyoruz. Ama reel sayılar nedir onu bilmiyoruz tabii ki tam olarak. Kaç kişi çok hızlı vize aldı, kaç kişi çok bekledi, kim ne kadar bekledi, bu bilgiler aslında konsoloslukta. Ama genel tablo çok belli, çok fazla bekleniyor, bir yoğunluk var, red çok fazla. Umarız bu haberler yakında gerçek olur ve gerçekten bu vize problemi, bekleme problemi aşılır arkadaşlar. Göç yasası ile ilgili, Almanya'daki yaşamla ilgili sürekli olarak yeni haberler var. Sürekli olarak bir şeyleri tecrübe ediyoruz. Bütün bu tecrübe ettiğimiz şeyleri ki kimisi gerçekten hayati önem taşıyabilir. Hepsini size her akşam muhtemelen 9'dan sonra burada YouTube kanalında anlatıyor olacağım. Bu konseptin adıyla ilgili önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Haberlerle ilgili önerilerinizi Eleştirilerinizi, fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Ayrıyetten kanalı takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu artık her akşam gelecek videolarda gerçekten çok fazla şey konuşacağız. Sohbet gibi gelebilir. İlk video biraz öyle oldu. Hem sohbet edeceğiz hem de biraz önce mesela mavi kartlıların daha doğrusu eşleri için verdiğimiz kritik bilgi ki bizce çok kritik bir bilgi. Her yerde yok bu bilgi. İnsanlar 21 ay sonra eşlerinin de sınırsız oturum alacağını düşünebilirler. O yüzden bu bilgi gibi bir sürü bilgi de veriyor olacağız, vermeye çalışacağız arkadaşlar. Uzun lafın kısası, takipte kalın. Yarın akşam görüşmek üzere.